Zerdeçal ile dişleri beyazlatma yöntemi. Daha önce zerdeçal ile yemek pişirdiyseniz bilirsiniz. İşiniz bittikten sonra yemeğiniz lezzetli ama elleriniz sapsarı olur. Değdiği her şeyi sarıya boyayan bu baharatın dişleri beyazlattığını tahmin edebilir miydiniz? Bu tarifin nasıl işe yaradığı tam bir muamma. Ama kullanan herkesin dişleri bu tarifle pırıl pırıl oluyor. Zerdeçal diş ağrısı, gingivit ve diş hassaslığı gibi birçok diş problemine karşı etkilidir. Zerdeçal bakterileri öldürür, enfeksiyonlara karşı koruma sağlar ve ağrıyı azaltır. Zerdeçal içerdiği kürkümin maddesi nedeniyle ilaç olarak kullanılmaktadır. Bu diş beyazlatıcı formülü yapmak için zerdeçalı karbonat ve hindistan cevizi yağı ile karıştırın. Karbonat hemen her şeyi temizleyebilen mucizevi bir maddedir. Bilimsel adıyla sodyum bikarbonat, ağzınızdaki bakterilerin neden olduğu asitleri dişlerinizden temizleyerek leke ve plakları giderir. Plaklar diş çürümesi ve diş eti hastalıkları gibi birçok diş hastalığına sebep olmaktadır. Hindistan cevizi yağı ise bakterileri gideren bir başka maddedir. Ağzınızdaki bakterileri öldüren Hindistan cevizi yağı diş ağrılarını azaltır. Ayrıca hassas dişlere ve diş etlerine iyi gelir. Hindistan cevizi yağını dişlerin arasından geçirerek ağzı çalkalamak, diş tedavisinde sıklıkla kullanılan bir yöntemdir. Bu sayede ağızdaki bakteriler öldürülür ve dişler beyazlatılır. Ağız sağlığına iyi gelen tüm bu malzemelerle güçlü bir diş beyazlatıcı yapabilirsiniz. Malzemeler: toz zerdeçal, karbonat, Hindistan cevizi yağı, bir kase, artan karışımı saklayabileceğiniz bir kavanoz. Tarifi şu ölçülerde yapabilirsiniz. dört yemek kaşığı zerdeçal tozunu kaba boşaltın. iki çay kaşığı karbonat ekleyin. iki buçuk yemek kaşığı organik Hindistan cevizi yağı ekleyin. Malzemeleri iyice karıştırın. Kullanımı: Diş fırçanıza iki çay kaşığı beyazlatıcı karışım dökün. iki dakika kadar fırçalayın. Ağzınıza bir çay kaşığı erimiş Hindistan cevizi yağı alın ve dişlerinizin arasından geçirerek iyice çalkaladıktan sonra tükürün. Bu karışım ağızdaki tüm bakterileri toplayacağından yutmamaya çalışın. Ağzınızı suyla çalkalayın. Bu tarifi haftada iki üç kez uygulayabilirsiniz. Birkaç hafta uyguladıktan sonra haftada bir kez uygulamanızı tavsiye ederiz.
Öneriler: Karışımı birkaç gün boyunca buzdolabında saklayabilirsiniz. Daha az miktarda karışım yapacaksanız oranlara dikkat ettiğinizden emin olun. Bu karışım diş fırçanızı turuncuya boyayacaktır. Bu nedenle uygulama için hep kullandığınızdan farklı bir fırça kullanın. İsterseniz karışımdan karbonatı çıkarıp normal diş fırçalar gibi uygulama yapabilirsiniz. Fırçaladıktan sonra karbonatsız karışımı dişlerinizde beş dakika tutup soğuk suyla çalkalamak da dişlerinizi beyazlatacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.